İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu aralarında Samsun'un da bulunduğu on bir ilde nitelikli dolandırıcılık ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarını işleyen şahıslara yönelik Sibergöz otuz dört operasyonu düzenlendi. Şüpheli şahısların Facebook Marketplace isimli e-ticaret platformundan konteyner, elektrikli araba ve benzeri ilanı verdikleri, iletişime geçtikleri vatandaşlardan ürün bedeli adı altında para talep ederek haksız kazanç sağladıkları tespit edildi. Operasyonlarda kırk yedi şüpheli yakalanırken çok sayıda dijital materyale ise el konuldu.